Merhaba arkadaşlar, ben Seyit Alp. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Minecraft'ta Survivor yapacağız. Evet. Minecraft'ta Survivor yapacağız. Böyle bir gizli geçit yaptık. Şöyle değerli eşyalarımızı koyuyoruz buraya. Evet, daha evimizi göstereceğim size. Hemen çıkayım yukarı. Şöyle. Kapatayım mı? Şaka yapayım. Açayım açayım. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu merdiveni ben bir koyayım. Şunu da koyayım. Evet arkadaşlar. Zırh da yaptık. Evet. Tabi kreatiften aldı bütün demirleri. Yoksa kendimiz yapamazdık 64 demir. Zor olurdu yani. Evet, burası salonumuz. Böyle bir televizyonumuz yaptık. Örs da var. Evet, burası da tuvalet. Kreatife yine geçti ve altın verdi bana. Bunları koyacağız. Burada tuvalet arkadaşlar. Evet, ben bunları hemen şeyimize koyayım. Sandığımıza. Şöyle burası da yatak odamız. Buraya özel olduğu için hiç kimse girmiyor. Gizli geçidimizi de buraya yaptık zaten. Evet. Şöyle koyayım. Şöyle şeylerim. Tamam, güzel. Güzel oldu. Şimdi biraz size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın, daha eksik odamız var bir tane. Oturma odasını da yapacağız. Böyle şey içine yaptık. Dağın içine yaptık. Evet, yine kreatife geçmiş. Ben bunların hepsini koyayım arkadaşlar. Bu videonun birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Minecraft Survivor birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye gidebilir. Gidecek zaten Allah nasip ederse. Evet. Şöyle. Neyse. Şurayı kırmamışız. Zıpladığımızda kafamıza çarpabilir. Burayı da kıralım. Kötü bir görünüş sergiliyor arkadaşlar. Biz yani epey bir şey yaptık. Yani.
Evi büyüttük, geliştirdik böyle. Koçlarım. Oynadığımız sürüm ne? Durun arkadaşlar almayalım. .14.60 1.14.60 evet. Siz de bu sürümü indirerek bize yardım edebilirsiniz bu Survivor'da. İkimizin adı böyle. Evet. Ben şu ineklerimden, şeylerimden, yani tavuklarımdan biraz yararlanayım. Arkadaşlar şuradan mesela sütü aldım. Şunu içeyim mi? Sonra tekrar doldururum. Evet. Bunun ikinci bölümünü istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun. Evet. Süt kalsın. Evet. Sütümüz de oldu. Dur. Diğerini de arkadaşıma atayım, o da içsin. Atayım ona. Al. Heh, tamam. Neye bakayım? Bir vuralım da kendisine gelsin. Heh, geldi. Heh, ben de uyuyayım. Şurayı kapatayım mı? Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir dağın içine şey yaptık. Evimizi yaptık. Epey bir güzel oldu bence. Durun, hayvan kesekleyeyim. Hayvan kesek kesek hayvan kesekleyelim. Evet. Evet, gelsin. Ben de şeyimi alayım. Kılıcımı alayım arkadaşlar. Oo, yarı kalmamış. Neyse kılıcımla da. Dur. Zorluğu kolay yapsın diyeceğim. Zorluğu kolay yap. Yap. Tamam. Evet, böyle bir düzene kurduk. Buradan iniyoruz aşağı arkadaşlar. İhtiyaçlarımızı alıyoruz. Buradan odun kesiyor, hayvan kesiyor. Yemeklerinden faydalanıyoruz. Bazen buraya bağlıyoruz. Sütünden faydalanıyoruz. Yumurtasından faydalanıyoruz. Yani öyle. Evet, dur bakayım. 5 tane olmuş. Güzel. Engellenmekten çıkarayım. Tamam, çıkarırım oyunda. Tamam diyeyim. Tamam. Dur, videodayım diyeyim. Videodayım.
Evet. Evet arkadaşlar. Hayvan kesek. Ha. Evet. Diğer arkadaşım da katıldı arkadaşlar. Evet. O da bize yardım edecek. Yardım et. Et bize. Yardım et bize. Dedim. Evet. Ben biraz hayvan keseyim. Hepimiz şeyiz. Evet arkadaşlar. Diğer arkadaşım da geldi. O da evi büyütmemize yardım edecek. Evet. Baksın bir görsün evimizi. İlk önce. Evet, bir şey çalarsa zaten onu oyundan atarız. Evet. Evet arkadaşlar. Bu serinin ikinci bölümünü istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Hayvan var mı şurada? Oo, tavuk var, tavuk. Tavuğa gel, tavuğa. Heh. Tek vuruşta ölüyor zaten. Ne haber lan? Ne haber? Lamacık. Ne haber? Bu tükürüyordu. Kolay, normal, çok zor modda. Ama biz çok kolay da oynuyoruz. Hı. Evet. Evet arkadaşlar. Gelin gelin hepiniz gelin. Gelin gelin. Evet. Evet arkadaşlar. 3 kişi de oynayabiliriz. Bazen şu arkadaş da geliyor. Yani bu da benim arkadaşım. Bu da geliyor. Bu da geliyor bazen. Genellikle 2 kişilik olur ama bazen 3 kişi de olabilir arkadaşlar. Çünkü şey de geliyor. Evet. Dur. Onu şaka yapacağım. Adam ol. Oh, yeme. Hayır. Orada bizim eşyalarımızı çalamazsın.
Zaten çalışsan ne olur ki ikimizin, zaten üçümüzün olacak. Dur, düşüneyim hemen. Arkadaşlar üçümüz. Ulan Yiğit, ulan. Ulan ne yapıyorsun lan? Seni oyuna aldık. Dur ben seni bir ziyaretçi yapayım da gör gününü. Kim kime vuruyormuş gör gününü sen. Hadi vur, hadi vur. Tamam, öldürmem, öldürmem. Öldürmem yazacağım arkadaşlar. Ben videodayım diyeyim arkadaşlar. Evet. Şarjım kaç? 27'ye düşmüş ya. Evet. Evet arkadaşlar, bu serinin ilk bölümünde evimizi tanıttık. Sonra ikinci bölümde epey bir gelişeceğiz. Bu söylediğim arkadaş da gelecek tabii. Bu söylediğim bu arkadaş da gelecek. Evet, öyle arkadaşlar. Bu arkadaş da gelecek. Kendinize iyi bakın.